A milli takımımız, Euro 2024 F grubunu ikinci sırada tamamladı, D grubunu lider bitiren Avusturya ile eşleşti. Rakibimiz Avusturya'yı yakından tanıyalım. 2024 Avrupa Futbol Şampiyonası'nda yolumuza devam ediyoruz. F grubundaki son maçında Çekya ile karşılaşan A milli takımımız 2-1'lik skorla kazandı, puanını 6'ya yükseltip ikinci sırayı kaptı. Son 16 turuna yükselen Ay Yıldızlı ekibimiz, D grubunu lider tamamlayan Avusturya ile eşleşti. A milli takımımız Mart 2024'te Avrupa Şampiyonası hazırlık maçında Avusturya'ya 6-1 mağlup olmuştu. Bu yenilgi, milli takımın tarihindeki en büyük mağlubiyetlerden biri olarak kayıtlara geçmişti. Şimdi hesap zamanı. 2 Temmuz'da karşılaşacağımız Avusturya'dan hem bu ağır mağlubiyetin rövanşını almak hem de Euro 2024'te çeyrek finale çıkmak istiyoruz. Peki Avusturya nasıl bir takım? Rakibimizi yakından tanıyalım. Avusturya'yı Ralf Ragnick çalıştırıyor. Eleme grubunda Belçika, İsveç, Azerbaycan ve Estonya ile karşılaştı. F grubunda çıktığı 8 maçta 6 galibiyet, 1 beraberlik ve 1 mağlubiyetle 19 puan toplayan Avusturya, Belçika'nın ardından ikinci olarak Euro 2024 biletini aldı. 2024 Avrupa Şampiyonası'nda D grubunda yer alan Avusturya, Fransa, Hollanda ve Polonya ile karşılaştı. 2 galibiyet, 1 mağlubiyetle 6 puan toplayan Avusturya lider şekilde adını son 16 turuna yazdırdı. Bu grupta Fransa 5 puanla ikinci, Hollanda 4 puanla üçüncü oldu. Polonya 1 puanda kalıp elendi. Hollanda'yı 3-2'lik skorla mağlup eden Avusturya, Polonya'yı da 3-1 ile geçti. Avusturya, Fransa'ya ise 1-0 yenildi. Avusturya, yıldız oyunculardan ziyade Ralf Rangnick'in takıma kazandırdığı disiplinli ve sistematik oyun yapısıyla dikkat çekiyor. Borussia Dortmund'dan Marcel Sabitzer, Hoffenheim'dan Florian Grillitsch, Bayern Münih'ten Konrad Laimer ve Christoph Baumgartner, takımın önemli oyuncuları arasında. Avusturya'nın aday kadrosunda şu isimler bulunuyor. Kaleci, Tobias Lowell, LASK, Patrick Pentz, Brøndby, Heinz Lindner, Union Saint-Gilloise, Niklas Hedl, Rapid Wien. Defans, Stefan Lainer, Borussia Mönchengladbach, Stefan Posch, Bologna, Maximilian Wöber, Borussia Mönchengladbach, Philipp Lienhart, Freiburg, Kevin Danso, Lens, Philipp Mwene, Mainz 05, Flavius Daniliuc, Salzburg, Gernot Trauner, Feyenoord, Leopold Kohfeldt, Rapid Wien. Orta saha, Marcel Sabitzer, Borussia Dortmund, Florian Grillitsch, Hoffenheim, Christoph Baumgartner, Leipzig, Konrad Laimer, Bayern Münih, Florian Kainz, Köln, Nicolas Seiwald, Leipzig, Romano Schmid, Werder Bremen, Alexander Prass, Sturm Graz, Matthias Seidel, Rapid Wien, Thierno Ballo, Wolfsburg. Forvet, Marko Arnautovic, Inter, Michael Gregoritsch, Freiburg, Andreas Weimann, West Bromwich Albion, Patrick Wimmer, Wolfsburg, Marco Grüll, Rapid Wien, Maximilian Entrup, Hartberg. Avusturya'nın Avrupa Şampiyonası geçmişi. Avusturya, Avrupa Şampiyonası'na daha önce 3 kez katıldı. En iyi sonucunu 2020'de gruptan çıkarak elde eden Avusturya, diğer iki turnuvada grup aşamasında elendi. Toplamda oynadığı 10 maçta 2 galibiyet, 2 beraberlik ve 6 mağlubiyet alan Avusturya, bu maçlarda 7 gol atıp 12 gol yedi. 2008, grup aşaması. 2016, grup aşaması. 2020, son 16 turu.